E bulabildin mi şeyler?
Yok abi yok ya. Yani gayet normal. Başarılı bir eğitim öğrenim hayatı. İyi bir ailenin çocuğu. Başka pek bir şey yok.
Evet ya.
Ya Meto ya hazır ayaktasın. İçim yandı kardeşim. Bana bir su versene ya.
Tabii tabii kardeşim ya, ne demek. E peki bulduğun zaman ne yapacaksın?
Ya şimdi kardeşim bu adam böyle durduk yere Gestapo olmamıştır değil mi? Yani geçmişinde bir şey yaşamış olmalı illaki. Ben de onu bulacağım.
Yani evet haklısın. Al bakalım.
Çok sağ ol kardeşim. Sular gibi ömrün olsun.
Amin amin cümlemizin.
Ya Meto ya. Sana da bir özür borçluyum ben. O kadar iş buldum bana gittin. Bir sürü adam ayarladım. Ben seni yarı yolda bıraktım.
Ya yok oğlum ne özrü ya. Abartma ya. Yani kabul edilebilir bir şey bu. Merak etme sen. Sen işine bak kardeşim hadi hadi.
Eyvallah, eyvallah. Aha. Bizim Arda'ya bak bak. <laughs> O boyuyla basket takımındaymış lisede.
Hangisi o be?
Bak şu <laughs> tipe bak ya.
<laughs> Sen uyumadın mı ya?
Yok kardeşim ya. Uyku tutmadı. Ben de araştırmaya devam edeyim dedim.
Ben sana çıkacak sonucu söyleyeyim mi kardeşim?
Söyle.
Söylüyorum bak iyi dinle.
Hı.
Adam hasta. Hasta. Kesin bir akıl hastanesinde falan böyle bir kaydı çıkacak bunlar.
Ya kardeşim adam hasta çıksın. Ben anlarım onu. Ama bana neden böyle davrandığının cevabı hastalığında değil ki. Neden hasta olduğunda ben de onu bulacağım. Hmm. Evet, ben çıkıyorum Meto.
Nereye gidiyorsun?
Ya Arda'nın eski çalıştığı iş yerine gideceğim. Benim yaşlarımdayken çalıştığı şirketin adresini buldum. Hala aktif çalışıyorlar. Bence benim sorumun cevabı orada.
Nasıl yani?
Yani şöyle, bugün Arda'nın sırrı çözülecek.
E, ciddi misin?
Ciddiyim. Hadi benden haber bekle sen.
Tamam tamam kardeşim ya bekliyorum. Hadi hadi gazan mübarek olsun.
Sağ ol.
Vay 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 vay. Ay Arda.
Meto. Meto uyan oğlum Meto. Meto uyan oğlum uyan.
Ne oluyor ya?
Buldum oğlum buldum.
Neyi buldun oğlum?
Oğlum Arda'nın neden bana böyle davrandığını buldum. Arda'nın büyük sırrını öğrendim.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.